Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir teknik anlatacağım. Özellikle özel kişi manifestolarınızı süper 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 ötesi hızlandıracak bir şey. Ee, ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsak kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Şimdi e, hemen konuya geçiyorum arkadaşlar. Bu tekniği ben çok fazla uyguluyorum ve inanılmaz sonuçlar alıyorum. Eee En sevdiğim teknikler arasında diyebilirim. Özellikle çok çözümsüz kaldığım konular, kişilerde diyeyim. Ee, biraz daha böyle hani kafamı toparlayamadığım vesaire kişilerde özellikle ya da aklıma sürekli o kişiyi düşündükçe böyle olumsuz düşünceler dolmaya başlıyorsa bu teknik tekniklerin en iyileri arasında. Şimdi tekniği yaparken bunu özellikle söyle, yani öncelikle söyleyeyim. İsterseniz özel kişinize, isterseniz aile fertlerinize, isterseniz arkadaşlarınıza, akrabalarınıza, herhangi birine yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Bu tekniğin amacı vücudunuza yani e, bir uyarı verdirtmek bu manifesto ile ilgili ve o uyarı verildiği zaman bilinçaltı otomatik olarak siz ister e, bilinçli olun, ister bilinçsiz olun. E, bilinçsiz halde de aynı doğrultuda manifesto etmeye devam edeceğiniz bir yöntem aslında. Şimdi yöntem şöyle. Üç tane sahne yaratıyorsunuz. Kendinize kişiyle ilgili bir başlangıç sahnesi, giriş sahnesi ve sonuç sahnesi olmak üzere. Yani nasıl diyorum? Mesela işte özel kişinizi tezahür ettirmek istiyorsunuz ya da manifestlemek istiyorsunuz. İlk sahne işte flört aşaması, ikinci sahne e, ilişki aşaması, üçüncü sahne ise evlilik aşaması gibi üç sahneye ayırıyorsunuz ve bunları beşer dakika boyunca hayal ediyorsunuz. Yalnız hani şeyi karıştırmayın, yani flört, yani bir başlangıç şeyi olması lazım. Yalnız eski anılardan almayın, yeni anılar yaratın. Çünkü artık o insanla yeni bir ilişkiye başlıyorsunuz. Ya da aile fertlerinizde olan kısımlar için eskiden olan anıları almaya çalıştığınız zaman kötü efekt yapabilir. O yüzden lütfen ee, yeni anılar yaratın. Mesela ailenizle ilgili de yapıyorsanız e, ya da e, işte arkadaşınız vesaire ile ilgili işte ilk olay, işte ilk e, aranızın iyi olmaya başladığı an, sonra çok iyi anlaştığınız an, sonra en top olduğunuz an gibi, hani o şekilde de bir sıralama yapabilirsiniz. Ve bunu hayal ederken elinizin tam böyle orta e, kısmına, neden elinizin diyorum aslında başka bir noktaya da baskı yapabilirsiniz ama elimizi gün içinde en çok kullandığımız için söylüyorum aslında. Elimizin bu orta noktasına küçük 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 basınçlar uyguluyorsunuz bunu hayal ederken, okey? Bunu yedi gece boyunca yapıyorsunuz ve toplamda on beş dakika, yani beş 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 olmak üzere on beş dakika boyunca yapıyorsunuz ve bu e, pushlamayı bırakmıyorsunuz.
Bu hareket bilinçaltınıza o dileğinizle ya da o manifestonuzda, o düzeltmek istediğiniz ilişkiyle ilgili gerekli uyarıyı veriyor ve siz ne zaman elinizi bir yere değseniz ya da bir şeyi tutsanız ya da şey, o push hissini aldığınız için, yani o dokunma hissini aldığınız için artık e, bilinçaltı o push'tan anlıyor ki evet, hani benim o şeyi hizmet etmem lazım. Siz o anda onu düşünün ya da düşünmeyin, hiç fark etmez. Çok kuvvetli bir etkisi vardır. Ee, evet, ben hayal gücüyle yapılan şeyleri, hani hayal gücüyle yapmak e, hani daha kolayıma geliyor ama bazen gerçekten bazı insanlar konusunda çok fazla negatif e, duygularınız olduğu için ya da çok fazla negatif düşündüğünüz için ve çok fazla düşündükçe daha da negatif duygular akın akın ettikçe e, şey yapıyorsunuz. Yani o insanı dönüştürmeyi başaramıyorsunuz ama bu bilinçsizce artık yapılan bir şey manifesto haline geliyor. Yani bir nevi bir kodlama yaratıyorsunuz aslında. Şimdi bir daha baştan anlatıyorum size. Üç tane scene yapıyorsunuz. Başlangıç, e, orta seviye ve sonuç e, şeyleri, sahneleri olarak. Bunları beş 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 olmak üzere kafanızda oynatıyorsunuz. yedi gece boyunca oynatırken avucumuzun içine küçük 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 baskılar yapıyoruz. Ve yedi, yedi günün sonunda emin olun çok muhteşem şeylerle karşılaşacaksınız. Çünkü sürekli sürekli elinizi kullanmak, elinize, yani şu kalem hareketini bile yapmanız demek, oraya basıncın uygulanması demek, o manifesto yönünde hizmet ettirmek demek. O yüzden e, bu tekniği kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.